Merhaba arkadaşlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben hazırlandım şimdi. Köye gidip geleceğiz. Çok işimiz yok. Hemen orada birkaç hemen bir şeyler var yapılacak. Gidilip gelinecek yani. Çıktım, hazırlandım, aşağı indim ben. Hava da pek güzel. Güneşi falan pek güzel arkadaşlar. Şöyle bekleyeyim de. Esra'cığım, kapılarımızı kapat çocuğum. Soğumasın içerisi. Tamam mı tatlım? Benim kız da balkonda. Şuradan görünüyor herhalde. Pis pisilerimiz yok ya. Pis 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 pis. Aa! Tabii canım, Recaimiz hemen hazırdır. Hayır annesi, anahtar annesi gelmesen. Gideceğim hemen. Recai.
Şu an çekebilirsin.
Allah, pisi pisi deyince hepsi geldi.
Avuç.
Benim kız da durum, benim kız da indi geldi aşağıya bakın.
Avuç sen de
Bakın hepsi kendini sevdirmek için tünediler Esra'nın yanına. Anneciğim, betonda oturuyorsun.
Hı.
Kalk. Kalk anneciğim hadi.
Hiçbir şey olmaz. Evet.
Hadi kalk. Kalk da sev anneciğim.
Evet.
Bak hasta olursun, ben sakınıyorum sana hadi.
Bu havuç nerede birkaç gündür?
Çok şükür şimdiye kadar hasta olmadık ama bir grip olsak ortam kötü biliyorsun, hastaneler halen.
Dün oldum da bir şey Allah. Dün oldum da bir şey değil.
Allah'ım şunların güzelliğine bakın. Şunların, şunların. Bakın, bakın şunların.
Havuçun keyfine bak.
Heh, havucun keyfine de bakar mısınız? Aynen. Kucakta o.
Bu
Kara kız da gelmiş. Allah.
benim annem.
Çok masum.
Annem. Erkek olsaydı.
En masum duruşu olan o. Değil mi Esra? Çok masum duruyor. Öbürküler biraz daha hareketli ama o çok masum, ağır.
Bu çok güzel ya.
Bak, bak. <laughs> Recai hemen, hemen sevdirmeye hazır. Annesi, hadi kalk. Bir tanem. Esra.
Evet.
Annesi, hadi güzelim.
Ha, arkadaşlar.
Ama bak tamam sev ama kalk da sev. Betondan şimdi soğuk çocuğum betonlar. Allah'ım o da ona bakar mısınız, yalıyor. Arkadaşlar şunlara bakın ya. Ah ah ah. Ah.
Bu benim. Bu benim kızım. Bu benim, tamam mı?
Esra'cığım eve göndereceğim yoksa kalkmazsan.
Kalkıyorum. <laughs> Elim yanıyor.
Ha hadi.
Isırdı.
Hadi bir tanem.
Yok.
Esra beton buz gibi.
Havuç kalk.
Yazın otur ama şimdi olmaz.
Havuç kalk. Bu kalksın.
Havuç in aşağıya hadi. Bir tanem.
Bunu Kalk.
Al kucağına onu. Bak. Ha, bir de itişirler ya.
Oynayacak mı?
Havuç da gider. Onlar giderse durmaz artık. Sen de eve çık hadi anneciğim. Ben şimdi gider geliriz köye.
Ben havuç değilim.
Gelseydin sen de, hava çok güzel annem.
Soğuk.
Esra.
<laughs>
Hadi altın bir eşofman değiştiriver gel çocuğum bizle.
Odamı topluyorum ya.
Odanı akşam toplarsın be. Koş.
Anne.
Hava pek güzel annesi. Evde de sıkılıyorsun. Hadi çocuğum. Çocuklar da dışarıya çıkmaya çıkmaya evde kapanmaya alıştı.
Ama anne.
İş yapmayacağız. Dolaşıp geleceğiz.
Gitmesem olmaz mı?
İyi tamam. <laughs> Çıkası gelmedi benim kızım.
Ya siyah. Oha bak diğerleri de orada. Gel çekelim.
Hepsi orada. Ay yok, o tarafa gitmeyeceğim annem.
Bak bak. Havuca bak.
<laughs>
Ben oraya gidelim. Sen neredeydin lan kaç gündür? Ne ya?
Kuşlar korkma annem. Benim kız da pek ötlek. <laughs> Onu Recai yapıyor. Havuç yapmıyor annem oyunu. O sevdirecek anca.
Neredeydin lan kaç gündür? Neredeydin?
Sokağın başını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çamların içi. O kadar şanslıyız ki. Esra kenarıya annesi.
Köye geldik arkadaşlarım. Birkaç parça hemen yapılacak işler var. Onları yapacağız. Buradan başka yere gideceğiz. Ben de bilmiyorum nereye gideceğiz. Bir yer bakılıp gelinecek. Oraya gideceğiz. Ben o arada yine nereye gidiyorum? Tabii marullarımın yanına gidiyorum. 2 gün geçti değil mi? Tabii 2 gündür evdeyiz. 2 gün geçti. Bakıp geleyim bir. Haftaya büyüklerinden acaba kesilip satılır mı diye düşünüyorum. Çünkü göbekleyen marullar var bayağı. Bir yandan bulutluyor, bir yandan açıktı hava ama yağmur mu yağacak anlamadım. Sıkkın bir hava var. İyi maşallah. Şunlar bakın artık bayağı kesime gelmek üzereler. Gördünüz mü? O artık dolunun kırdığı yerler olacak o kadar. Dış yaprakları ayıklanır. Büyüyen marullarımız var. Mesela şunlar filan artık büyüdü. Hava iyi gidiverse hepsi bunların büyür. Şunlar filan bakın bayağı büyüdü artık arkadaşlar. İnşallah. Kuşlar da pek güzel ötüyor. Benim kedicik yok bugün. O gün nereden geldi bilmiyorum. Dediğim gibi herhalde komşuların da o kedi. Bugün yok buralarda. Ben şuradan yukarıya çıkayım gene arkadaşlar da.
Geriye döndük arkadaşlarım. Akşam karanlığı da oldu neredeyse. Sitemize girdik. Şuradan da ekmek aldık da yürüye yürüye şuradan gidiyorum. Biraz serinlemiş. Biraz önce iyiydi hava da. Güneş gitti, karardı bayağı hava. Bir de bizim bu olduğumuz yer çam havasından mı bilmiyorum daha serin. Daha serin burası. Aşağı bahçenin olduğu yerler gibi değil. Tabii Akyaka tarafı buradan daha iyi sıcaklığı. Sokağıma girdim. Çok şükür evimize geldik. Sessiz, sakin bakın. Hiç ses yok. Bir köpek sesi duyuluyor şu an. Sessizliği dinleyin arkadaşlar. Çıt yok, o kadar huzurlu ki. Sitemizin olduğu yer. Bir kedi, köpek, tavuk sesi. Başka da ses yok. <laughs> Geldik evimize. Şuradan evimizin olduğu yere dönelim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok şükür evimize geldik. Kapımı da kapatayım. Çıkalım bakalım yukarıya. Annem, ne yapıyorsun?
Bir şey yok mu?
Allah'ım benim kız yine bakın dün temizlik yaptık. Kitaplığını, her şeysini yine düzenlemiş. Fazlalıklarını bunlar çöp mü annem? Allah.
Daha çıkan çöpler de var.
Kitaplığını düzenlemiş. Bakın arkadaşlar biz bahçeye gittik geldik ya o ara.
Şu diğer kitaplığın içinde düzelttim.
Maşallah tertemiz olmuş anneciğim ya, mis gibi. Kitaplarını güzel dizmişsin. Aferin çocuğuma.
E tabi düzen benden sorulur.
Heh, aynen. Şunlar hep atılacak, çıkartmışlar gene. Kalemlerini mi yapıyorsun annem?
Yani kullanmayacağım kalemlerim var, onları ayarlıyorum.
Yine deşelemiş her yeri. Benim kız.
Biz de gittik geldik. Çabuk geldik değil mi?
Ya çabuk bir saat geçti.
Tabii canım, o kadar geçer. Sen de odayla mı uğraştın? Güya dün <laughs> temizlik yaptık. İyi olmuş ama tertemiz annesi, tamam mı?
Bu kalemlerin çoğunu attım çünkü ben renkli kalem kullanıyorum.
Güzel olmuş. Ha, eski kullanmadıklarını at. Eski ama bak bozuk olanlarını durdurma çocuğum.
Şunlar yeni ya. Hayır. Ya şu kalemin arkasını kaybettim biliyor musun?
Hı.
Çok üzüldüm.
Düzgün olanları kaldır bir tane.
Yani normalde ben uçlu kalem kullanmayan bir insanım ama kullanıyorum. Daha çok renkli kalem seviyorum.
Ben de mutfağa gireyim anneciğim. Sen işlerini yap. Yemek hazırlayana kadar ben, tamam mı? Oh, ışıklarını da yakmış. Pencereni kapatayım anneciğim.
Olur. Bana şuradaki kalemi verebilir misin?
Perde. Allah kapattım.
O üstten. Işıklar çok güzel gözüküyor. <laughs> Baksana.
Akşam olunca yakmışsın gene.
Evet. Boncuk zaten diğer şey.
Perdesini de kapatalım.
Boncuk.
Gerçi gören falan yok ama akşam oldu mu artık adet. Hiç bırakmıyoruz. Perdelerimizi kapatırız.
Diğer kalemliği alabilir miyim?
O ışıklarını da yakmış benim kız.
Evet, aldım.
Heh, tamam annesi, ben gidiyorum. Şifonyerinin üstüne de bir sürü kalemlerini koymuşsun.
Ha onlara bak. Aa onlar.
Heh, vereyim mi annesi bunları?
Aa evet onları alabilirim. Evet unutmuş. Ben de diyorum bu neden bu kadar az? Bir şeyler oldu mu?
Bak kalem yapmışsın şifonyerin üstünü. Onları da sil bir tane.
Biliyorum resim çiziyor değil mi?
Heh.
Sonra çöpüş.
Al güzelim. Yatağın üstünü de düzelt anneciğim. Bak her şeyi oraya koymuşsun atılacakları. Ben mutfağa geçiyorum hadi.
Tamam hadi hadi geç bakalım.
Gelir gelmez Esra'nın yanından gelince hemen odasından sobayı tutuşturduk arkadaşlar. Bakın. Tutmaya başladı. Hemen sobamız da tutuşsun. Şöyle yarım yapayım biraz üstünü. Ben hemen mutfağa geçeceğim. Nereye bırakayım? Demirini şuraya bırakayım. Pek güzel yanıyor. Kıza baktım halen daha odasında oyalanıyor. İlla böyle her şeysi düzgün olacak. Şu çay bardaklarımı da bir koyup geleyim ben. Geldim ya hemen. Dünden biliyorsunuz barbunyayla makarna yapmıştım. Makarnamdan kaldı. Barbunyamdan kaldı. Bunun yanına dedim bir tel şehriye ya da arpa şehriye çorba yapayım demiştim.
Tel şehriye.
Onda dediler işte şey yapın. Kahvaltılık çay da koyun yanına, kahvaltılık çıkarın. Onları da ısıtalım. O şekilde yiyelim diye bana çorba da yaptırmadılar.
<laughs>
Ondan hemen çayımı demleyeceğim arkadaşlar.
Anne
Sobayı beklemedim. Efendim anneciğim.
tek bir tane kaldı. Hepsi bitti.
Çok yeme çocuğum.
<laughs>
Habire muz atıştırıyor da kabız olursun. <laughs>
Bir şeycik olmaz abla.
Hemen çayımı demleyeyim. Bunların altını da yakayım. Birazcık kahvaltılık, birazcık bunlardan.
Ben makarna yiyeceğim sadece.
Bugün de bu şekilde idare edelim arkadaşlar. Yemeğimiz var mıydı? Evet, dünden olsa da hiç önemli. Allah yanmadı ya. Bu bazen tutaklık yapıyor. Bu bir de bu ocak.
O yapmıyordu ya.
Yapmıyordu ama bazen yapıyor demek ki.
Ben makarna yiyeceğim sadece.
Ha, ısınsın çocuğum.
Hı.
Ha.
Makarna olduğu zaman
Makarnamız var. Yemeğimiz de var bayağı. Ha.
makarna olduğu zaman
Çay da demleyelim hemen. Aynen çocuğum. Yumurta yapayım mı yanına? Yapmayayım.
makarna olduğu zaman hiçbir şey görmüyorum.
Domates dileyim. Bu yeni aldık ama soğuk değil, dolaptan değil.
Değil mi?
Ha, sabahlar ben sana erken çıkartayım çocuğum. Bir iki gündür yemiyorsun. Aslında yemesek daha iyi de. Kışın domates. Hemen domates de dileyeceğim yanına. Bugün de böyle yemeğimizi atlatalım arkadaşlar.
Domates yiyemiyorum şu sıralar.
Domatesimin de salkımlarına bakar mısınız? Pek şirin. Şuradan bir bıçak alayım. Bizim dediğim gibi işlerimiz vardı arkadaşlar. Köye gittik geldik hemen. Bugün hiç fazla bir şey yapmadım.
<laughs>
Sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık. Kahvaltı bulaşıklarını topladım. Çok erken kalkmadık. Sonra ben bir vücut kırıklığı, üzerinize afiyet.
Uyudu.
Ben tekrar bir yattım. Bayağı bir uyumuşum. Çocuğum da ellememiş. O da kendi başına oyalanmış sağ olsun. Sonra kalktım işte bahçeye gidilecek diye oraya gittik geldik. İşleri hallettik çok şükür. Heh, domates güzelmiş Esra'cığım.
Güzel.
Hı hı.
Bu da sonuncusu. <laughs>
Anneciğim onu yeme artık. Hem yemek yemez.
Çok geç.
Hayır bak onu yeme çocuğum. Zaten sen yiyeceksin. Çünkü şimdi yemek yemeyeceksin olmaz. Bunu götürür müsün masamıza? Şunu da götür tatlım. Ben gerisini götürdüm. Bir servis tabaklarını getireceğim. Bugün işte böyle dedim ya ben hani geçen gün. İşte yemek sorunu hiç yapmıyoruz diye. Evet bakın şimdi iki çeşit yemek var. Ne yapalım? Onu bunu derken bizim karnımız doyacak gene. Hani illa her şeyi sorun etmeyiz yemek konusunda. Bunları da ısıttım mı? Barbunyamız ısındı neredeyse. Ah biz de elleyelim. Oy. Toparladım mı odan tatlım?
Ay.
Azıcık daha var. Her şeyi deşelemişim. <laughs> Ama güzel olmuş. Hele kitaplığı pek güzel olmuş.
Onu biraz değiştirdim. Ne yaptım?
Hı.
Çünkü genelde hep şey istiyordum.
Hı.
Okuma kitaplarını ikinci rafta istiyordum.
Hı.
Zaten 9. sınıf kitaplarını kullanmıyordum ama kullandıran öğretmenler olduğu için onları en üst rafa aldım.
Evet. Yani normalleri.
Altıda sözlükleri koydum.
Hı. Çok güzel olmuş baktım.
En ortaya 10. sınıf kitaplarını koydum.
Of, Tamam. Yemeklerimiz ısındı.
Her zaman yaptığım şeyi yapayım böyle ucunda. <laughs>
Şimdi acıktığın zaman her şeyi şey yapıyorsun. Bu sefer sofrada yemiyorsun anneciğim. O da iyi değil.
Abisi.
Yemeklerimiz ısınmak üzere arkadaşlar. Yemeklerimiz hazır çok şükür. Şimdi içeriye geçeceğiz. Karnımızı doyuracağız. Gel beraber yapalım kapanışımızı. Gel bakalım. Oh canım. Gel. Bugünlük de bu kadar olsun. Kısacık bir videomuz oldu bugün. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.